Herkese merhaba, ben Melis ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle yeni bir saç model yapımını paylaşmak istiyorum. Bu saç modelini yine Elçin Sangu'dan ilham alarak gerçekleştirmek istedim sizler için. Bunu Türkiye'deyken Elidor reklamındaki saçını gördüm ve anında dedim ki bu saçı ben yapmalıyım ve takipçilerimle paylaşmalıyım. Umarım hoşunuza gider. Eğer beğenirseniz lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma yeniyseniz hoş geldiniz. Burada genelde saç model videoları, makyaj videoları, güzelliğe dair her şeyi paylaşıyorum ama aynı zamanda haftada bir kere de günlük vlog paylaşıyorum sizlerle. Daha fazla konuşmadan direkt saç yapımına geçmek istiyorum. Umarım hoşunuza gider. Bu saç model için NuMe'nin üçü bir arada olan maşasını kullanacağım yine. Bu sefer ama en kalın başlığını kullanıyorum. Bu 32 mm'lik olanı ve gördüğünüz gibi normal bir maşa gibi klipi yok. Bunda var mesela. Eğer elinizde olan maşa böyle bir maşaysa o zaman klipi açmak yerine kapalı bir şekilde kullanabilirsiniz ve saçınızı üstünden dolayabilirsiniz. Bundaki tek kötü yanı bu maşa, bu klip ne kadar ısınsa da maşa kadar ısınmıyor. O yüzden dalganız çok iyi tutmayabilir ya da çok eşit olmayabilir. İşe yarıyor. Yine de deneyebilirsiniz ama elinizde böyle bir maşa varsa bunu kesinlikle tercih etmelisiniz. Aynı zamanda daha ince bir maşa kullanabilir miyim diye soracaksınız biliyorum. Bazen bu tarz sorular geliyor. O yüzden hemen cevaplamak istedim. Daha ince bir maşa kullanırsanız daha sık ve daha böyle ince dalgalara sahip olacaksınız. O yüzden elde etmek istediğimiz saç modeli olmayacak. Yine de deneyebilirsiniz ama kalın 32 milimetrelik olan bir maşa ve klipsiz olan maşa en iyi sonucu elde etmenizi sağlayacak. Diğerlerini de deneyebilirsiniz tabii ki de. Şimdi saç modeline geçmek istiyorum. Fotoğrafa baktığımda ortadan bölünmüş saç modeli ama ben de ortadan bölünmüş saç modeli çok çok iyi durmuyor. Özellikle saçım böyle taze olduğunda göstereyim ne olduğunu. <laughs> Sürekli bu taraf daha böyle tepede duruyor. O yüzden ben biraz daha yandan ayıracağım saçımı, tam ortadan değil. Üst tarafını iki parçaya böleceğim ve onu tokalarla tutturacağım. Zamanlarda böyle tepeden iki tane topuz ya da tepeden topuzlar çok popüler olmaya başladı. Böyle bir saç modeli mi yapsam diye düşünüyorum. Tabii daha güzel duracak <laughs> böyle. <laughs> Bundan daha güzel durur. Neyse, ondan sonra şu parçayı da alacağım, toplayacağım. Ondan sonra geri kalan saçımı da tarayacağım. Yüzüğümü çıkartacağım ve eldivenimi takacağım. Çünkü bu wand çok sıcak. Ve ilk parçamı ayıracağım.
Bu arada isterseniz saçınızı ısıdan koruyucu sprey de kullanabilirsiniz. Ben duştan çıktıktan sonra ıslak saçlarımı Eta 10 uygulamıştım. Bu aynı zamanda ısıdan koruyor saçımı. O yüzden yeniden eklemedim başka bir şey. Ve bu sabah erkenden kalktığımda saçımı düzleştirmiştim. Genelde soruluyor ne yaptım diye saçıma. O yüzden onu da anlatmak istedim. Gördüğünüz gibi şöyle bir parça aldım. Parçam bayağı kalın. Çok ince değil. Ve bunu ilk dalgamı yapacağım. Şöyle maşamı alıyorum. Ve saçımı yüzümden uzak bir şekilde yüzümün tersine doğru doluyorum. Ve ilk dalgamız şu şekilde. Bunu arkaya atıyorum. İkinci parçamı alıyorum. Ve saçımı bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Şimdi sağ tarafıma geçiyorum ve bu sefer yine aynı şekilde yüzümden uzak bir şekilde dolayacağım saçlarımı. Yani yüzümün ters tarafından. Umarım anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Zaten görüyorsunuz ne yapmaya çalıştığımı. Şu şekilde bekleteceğiz şimdi. Dikkatli olun eğer böyle bir maşa kullanıyorsanız çünkü bir yerlerinizi yakabilirsiniz.
Ve son parçayı kıvırdıktan sonra dalgalarımı parmaklarımla açıyorum. İstediğim şekle soktuktan sonra saçlarımı saç spreyiyle sabitleyeceğim. Elimde tek kalan saç spreyi bu çünkü genelde çok fazla kullanmıyorum. Ama benim önerim sizlere daha böyle yumuşak bırakan bir saç spreyi kullanmanız. Bu Extra Hold biraz daha böyle katı yapacak saçımı ama çok az kullanacağım. Çünkü böyle bu saç modeline baktığınızda ellerinizi geçirmek istiyorsunuz insanın saçından. O şekilde bırakmamız gerekiyor. O yüzden çok katı yapmak istemiyorum. Ama dediğim gibi elimde başka sprey kalmadığı için bunu kullandım. Ve saç modelimiz bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer kanalıma henüz abone olmadıysanız abone ol tuşuna basabilirsiniz. Ve benden görmek istediğiniz farklı saç modelleri ya da istek videoları varsa yorum kısmına lütfen benim için bırakın. Benden bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşürüz. Bye!